Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Altan Oyunda. Yanımda Ömerlerin kralı var.
Ya.
O zaman kamerayı bir açalım.
Ama beni göstermesin.
Ben şunu yukarı kaldırayım.
Beni göstermesin.
Kafanı çek lan, kafanı çek, gözü. Şunu biraz küçültüyorum arkadaşlar. Yani nasıl küçültülüyor? Bugün Türkiye'nin en saçma reklamlarını derledik. <laughs> Bu arada abone olmayı unutmayın.
Bismillah. Bir numara. Oraya koyma, oraya koyma.
Baklava. Şunu
Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz? Ha? Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin, baklavanın altı kısmı damağına yapıştıracaksın, yavaşça
<laughs>
arkadaşlar şimdi
ısıracaksın, ısırınca hış diye bir ses çıkacak.
buz getiriyorum.
Afiyetle yiyeceksin.
Bekleyin arkadaşlar, hemen arkadaşım geliyor. Şimdi bu cezalı video, güldüğümüz an bakın ayağımız var ya, ya da kolumuza, şu kolumun üstünde buz tutacağım 10 saniye. O da arkadaşlar kesinlikle böyle bir yani buz tutuyoruz yani, çünkü saçma sapan bir şey yapmayın. Bu su üstümüzü kirletiriz diye su seçmedik. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar geri döndük, şimdi tutacağız.
1, 2, 3.
Ay dur. Yüzünü tut kendini.
Yüzümü gösterme benim.
Dur göstermiyorum. Çeksene elini. Tut şimdi kolunu.
Aa!
İyi mi? 1, 2, 3, 4, 5. 5 oldu, çıkar. Şimdi ben elime tutacağım.
Elinde
<laughs> Elimi.
1, 2, 3.
Dur şöyle. Oho, oho, 1, 2, 3, 4, 5. 5 dakika tuttuk.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet şimdi şunu şuraya koyalım, erim azal hızlıca.
Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi Hasırcı'dan alınır.
Bir kere yaptık, şu an girebiliriz bunun için.
Hasırcı İnşaat. Ayrıntılı bilgi eval.com.tr.
Bence ne yapalım söyleyeyim mi? Her 2 numara. Dostlar.
Bu reklamı kim izliyor? Aa! <laughs>
Ah be babaannesi, ne yaptın?
Senin pisi geliyor.
Arkadaşlar güldüler. Pozu ver.
Al. Tut.
İlk sen.
Ayağını tutabilirsin ya da eline.
İlk sen. İlk sen güldür. 1, 2, 3. Yüzünü göster. 1, 2, 3.
Aa! 1, 2, 3, 4, 5. Oh.
Şimdi benim yüzümü.
Oğlum dur senin.
Arkadaşlar yapıyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Alsın.
Oh. Niye bu attın?
Doldur, bağla, Bırak çöpü Koroplast'la at.
Çocuklar bilebilir. Çöp torbası Koroplast'ın işidir.
Çöpü Koroplast'la at.
Ne?
Koroplast, Türkiye'nin bir numarası.
Yeni reklam ne?
Ya ne saçma reklam. 3 numara Hacı'nın şalgamı, kesin Hacı'nın şalgamı. Boru.
Boru.
Oo, biz kesin güleceğiz. Biz kaybettik bu videoda.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Şunu da şeyle var.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Tut.
Kolonları kirişleri dolanalım abi.
Yapıştır buzu.
Kolonları kirişleri dolanalım abi.
Buz.
Mutfağa banyoya ulaşalım abi.
Buz. Güldüm buz.
Mutfağa banyoya ulaşalım abi.
Güldürsene, buz ver.
Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi.
Ne yap? Buz.
Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi.
Buz.
Kuş gibi uçma Fırat'tan şaşma yazık olur.
Bastır süre. Huu, 5. 1, 2, 3,
Sakın ha.
Tesisatın ve tesisatçının dostu.
4, 5. Ha, ha, ha. Kes şunu.
Fırat Grip.
Bırak şimdi. Bırak şimdi sen de yap. Hızlıca. 1, 2, 3, 4, 5 tam böyle olsun.
Oh.
Ve son reklam. Son reklam. Hacı'nın şalgamı. Abi.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar final boss geldi. Final.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum.
Gülmeyeceğim.
Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı.
Tut kendini.
Herkes bilsin, herkes öğrensin.
Tutsana.
<laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, tirip top top, tirip top top. Oh, dünya varmış.
Bu reklamın yapımcısı kim ya? Bozdu aleyküm iki kere güldüm.
Hacının şalgamı,
Ben gülmedim.
Ne oldu?
içen bilir.
Ve videomuz bitmek üzere şimdi.
Bir sonraki videoya geçelim.
Yok, bir video çekelim mi? Yok, videoyu izlemeyin. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Dokunma.
Ha, biz bir video daha izleyip kapatıyoruz.
Evet, bir video daha izleyeceğiz.
Gösterme. Elim donuyor. Ayağım donuyor.
Arkadaşlar bir saniye videoyu durduruyorum. Arkadaşlar geri geldik. Ve şöyle göstereyim.
<laughs>
Yüzünü gösteremediğimiz için bunları taktık. Gözleri gözüksün, bir şey olmaz. Kendisi Ömerlerin kralı. Aykut Elmas izleyemeyiz. Oo. Ömer'in patlaş yani Ömer'i
Patlayacağım.
Ömer'in. Onu izlemiyorum.
Tamam lan, sen bunu istedin.
Niye?
Sen bunu istedin Melih. Bırak. Şu tuşa basarsan dünya yok olur.
Bak. Yapıştır bizi. Bana da.
1, 2, 3.
Dünya yok edilmesi başlatılıyor.
1, 2, 3, 4, 5.
<laughs> Tutabilirsin. Daha çok tut.
Bir video izliyoruz.
Ve bitti.
1, 2,
Bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar.
4.
Bir dahaki ve şu kapatalım.
Görüşmek üzere.